YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Oscar uzmanı Kerem Akça. Bugün sizlerle en iyi erkek oyuncu dalında Oscar 2024'de kim ulaşır, bu konudaki görüşlerimi paylaşıyorum. Bu sene en iyi erkek oyuncu yarışı aslında çok da rahat geçecek gibi. Yani Altın Küre'de dramada en iyi film ödülü Colman Domingo'da, dramada en iyi erkek oyuncu ödülü muhtemelen Colman Domingo şeyle kazanacak, Rustin'le kazanacak. Diğer tarafta komedide en iyi erkek oyuncu ödülünü de Jeffrey Wright kazanacak American Fiction'la. Yani bu anlamda bir Toronto'yu şey yapan, parlatan bir şey olacak, seçim olacak gibi orada. Ve özellikle bu ikisi arasındaki yarış nereye gidecek göreceğiz ama özellikle Colman Domingo'nun karakteri daha ikonik. Yani queer bir şey karakteri ele alıyor ve özellikle hani Milk'in yazarı Dustin Lance Black'in yazdığı hikaye. Yani filmde özellikle Ma Rainey's Black Bottom'un yönetmeni özellikle filmi çektiği için hani o yüzden bu anlamda hani burada film de daha ciddiye alınıyor tabii. Ama American Fiction şeyde Toronto'da seyirci ödülü kazandı. Ama burada özellikle gay hakları savunucusu Bayard Rustin gerçekten bayağıdır hani Colman Domingo hani bu role eğer aday olsaydı Oscar alacaktı gibi bir tablo var. Hani o yüzden de nereye varacak göreceğiz. O anlamda bence şu anda Toronto artı Telluride'dan ivmeyi arkasına Colman Domingo aldı. Yani ona kim zorlar kim zorlamaz onu göreceğiz ama özellikle burada zaten hani siyahi isim de hani bu sene net bir hani siyahi isim yardımcı kadın da tabii aktif olabilir. Ama yani onun haricinde pek yok. Bir de Colman Domingo Color Purple'da da çok iyi olduğu söyleniyor. Ma Rainey's Black Bottom'da da çok iyiydi. Hani çok böyle üzerine uzlaşılan bir oyuncu oldu. Ya o anlamda da Colman Domingo çok böyle rekabete tanımaz gibi. Aslında burada çok iddialı isimler var. Leonardo DiCaprio, Killers of the Flower Moon zaten kalitesi belli bir isim. Yani ona ama sıra gelir mi göreceğiz. Çünkü The Revenant gibi dönüşüm geçirdiği bir rol değil. Bradley Cooper Maestro var. O muhtemelen aday olacak. Paul Giamatti Holdover. Zaten Holdover adı anılırsa ya Paul Giamatti de bir şekilde aday olur. Yani Sideways döneminde de öyle olmuştu. Yani film adı anılınca Alexander Payne namına hani erkeğe kesin sokmak zorunda kalmışlardı. Hani o yüzden o es geçilmez gibi. Burada bence Cillian Murphy ismi kritik. Yani girecek mi girmeyecek mi? Onu zaman gösterecek ama bence hani Jeffrey Wright'la Cillian Murphy arasında bir çekişme var. Cillian Murphy tabii ki Oppenheimer karakterine çok iyi sırtlamış götürmüş, iyi oynamış. Ama yani fiziksel dönüşüm namına hiçbir şey yok filmde. Hani o yüzden de ya sadece konuşuyor gibi bir algı yaratabilir bir yerden sonra. Hani o anlamda bence hani Jeffrey Wright'ın gerisinde bile kalabilir burada. Onu göreceğiz tabii ama özellikle Yani Bradley Cooper da özellikle filmde fazlasıyla fiziksel dönüşüm geçiriyor. Tam Oscar'lık oynamış ama yani bir yerden sonra hani iddiasının altını dolduramayacak bir şekilde fazla iddia devreye sokuyor. Yani hem yönetmenlikte hem oyunculukta ve renkliye düşünce de bu iddia çok böyle gülünç hale gelebiliyor. Hani o göze batabilir zaman geçtikçe. Hani şu ana kadar filme dair algılar öyle zaten. İkiye böldü biraz. Yani onu göreceğiz tabii ama özellikle onlar haricinde kimler girer? Özellikle şey var zaten, Kingsley Ben-Adir zaten One Night in Miami ile aday olmuştu şarkıcı performansıyla. Bob Marley One Love, Paramount'un filmi, o anlamda o da oradan aday olabilir tabii, kimseyi şaşırtmaz. Burada onu es geçmemek lazım. Saltburn'le Barry Keoghan var. Hani o başrole pazarlanacağı söylendi Prime Video tarafından ve başrole pazarlanacağı söylenmesine itibaren ivmesini kaybetti. Yani yardımcı daldayken hani alır mı almaz mı noktasındaydı çünkü iddiası. Ama burada özellikle ivmesini kaybetti ama ilk 5'e girerse şaşırtmaz yani, her zamanki performans çünkü. Andrew Scott var, All of Us Strangers. O da adı anılan bir isim ama o kadar tanınan bir isim değil. Ya ama özellikle All of Us Strangers'ın kalbi olan performanslardan. Joaquin Phoenix Napoleon'la da anılıyor ama fragmandan hani performans çok böyle fiziksel dönüşüme geçirmemiş gözüküyor ama Beau is Afraid de var bu sene. Hani o yüzden bir anda hani ilk onda adını alabiliriz bence. Ona es geçmemek lazım. Koji Yakusho şeye de aday oldu. Asya Pasifik ödülleri de aday oldu. Hani orada da alabilir ödülü. Hani o yüzden burada bir anda Koji Yakusho bir eğer Perfect Days bir ivme sergilerse burada Koji Yakusho'yu da içeride bulabiliriz. Ona es geçmemek. Colman Domingo kadar iddialı olamasa da bu saatten sonra Jonathan Majors Sundance'ten ciddi bir iddialı çıkış yapmıştı ama Magazine Dreams fazlasıyla ertelendi. Yani Aralık'tan önce başka bir yerde gösterilmeyecek. Çünkü Jonathan Majors ciddi bir dava problemiyle uğraşıyor. Şiddet davası var. Ya o sebeple de davanın da bir sonraki seneye attığı söyleniyor. Ama yine de hak etme olarak Kingsley Ben-Adir'den daha iyi bir performansı olduğu gözüküyor burada. O yüzden Jonathan Majors, yani Magazine Dreams'dan ciddi bir fiziksel dönüşüm var orada. Ona es geçmemek lazım. Paul Giamatti daha önce burada Oscar'a aday olmasa da Cinderella Man'le yardımcı dalda aday olmuştu. Hani o yüzden burada aday olması bile başarı ama Altın Küre'de ya özellikle aday olduğu sene Sideways'le aday olduğu sene komedi müzikalde başka bir isim ödüle ulaşsa da yani diğer tarafta Barney's Version'la başka bir yıl Altın Küre'de kazanmıştı. Yani o yüzden Altın Küre'de adaylık özelliğini Jeffrey Wright'a karşı hani nasıl kullanacak onu göreceğiz tabii. O fazlasıyla belirleyici olacak. Eğer burada Paul Giamatti hani Altın Küre'de komedi müzikalde ciddi anlamda Jeffrey Wright'ı devirirse daha başka seviyelere çıkabilir ama şu noktada hani Oscar nazarında hani o kadar da önemsenen bir isim değil.
Onun haricinde neler olabilir? Hani çok böyle yarış namına hani çok böyle iddialı olmayacak. Yani çok böyle iddialı bir yarış olmayacak. Ama özellikle burada şey noktasında hani Colman Domingo ile Jeffrey Wright çekişmesi ve özellikle Leonardo DiCaprio, Bradley Cooper ve Paul Giamatti girişleri çok şaşırtmaz. Ama özellikle yani ondan geriye sayarsak da Michael Fassbender var The Killer'la. Gael Garcia Bernal, Cassandro, Anthony Hopkins tabii ki yani fiziksel dönüşüm performansı var ama artık ya her şeyde devreye girmeyebiliyor. Freud's Last Session'da. Onun haricindeki isimlere bakacak olduğumuzda Jamie Foxx var. Kelvin Harrison Jr. geçen seneden beri Toronto'dan baz olmuştu Şövalye'ye. Bu sene olduktan sonra biraz düştü. Strathairn adı anılıyor Lead Player'la ama o kadar iddialı performansı yok. Nicolas Cage Dream Scenario ile adı anılıyor. John David Washington The Creator'la adı anılıyor. Jamie Foxx var, Adam Driver var, Paul Mescal var ama bunlar arasından yani Colman Domingo hani daha böyle bir Oscar aday olacak. Burada özellikle 6. sıradan kimin gireceği kritik. Hogan mı devirir onları? Onu göreceğiz ama özellikle şu anda Colman Domingo, Jeffrey Wright, Leonardo DiCaprio, Bradley Cooper, Paul Giamatti beşlisi önde gibi. Sonraki gelişmeleri göreceğiz ama şu anda Cillian Murphy'ye dair algılar o kadar iddialı bir performans olmadığı bir gerçek. Onu göreceğiz ama Colman Domingo gerçekten böyle tarihsel bir performans olarak da tarihe damga vurma algısı yaratıyor biyografik damarıyla. Bu döneme uygun bir böyle şey tarafı da var. Yani politik açıdan doğru tarafı da var. Yani gay bir karaktere yaklaşım açısından. Hani o yüzden Colman Domingo aynı zamandır bayağıdır beklenen bir filmdi. Bu heyecan yarattı. O yüzden de o öne çıkacak gibi ama diğerlerini göreceğiz.
Size göre en iyi erkek oyuncu ödülünü kim alır? Görüşlerime katılıyor musunuz? YouTube kanalıma abone olursanız sevinirim. Sonraki videolarda görüşmek üzere.